Havalimanına inen bir misafirimiz 2,5 saat, 2 saat içerisinde şehrimize gelebilmekte.
Mesafeler kısaldı, Kuzey Ege'nin ve Çanakkale'nin ağırladığı misafir sayısı arttı. 1915 Çanakkale Köprüsü bölgedeki ulaşımı rahat ve konforlu hale getirdi.
İzmir tarafından tüneller vasıtasıyla, İstanbul tarafından da köprü vasıtasıyla Çanakkale'ye ulaşım oldukça kolaylaştı.
18 Mart 2022 tarihinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan tarafından açılan 1915 Çanakkale Köprüsü sayesinde Avrupa çok çok yakına geldi. Çanakkale, Kuzey Ege ve Ege bölgesindeki turizm hareketliliğine büyük bir ivme kazandırmış oldu.
Asos gibi, Kaz Dağları'ndaki o doğal güzelliklerimiz gibi, Bozcaada, Gökçeada gibi artık turizm açısından çok önemli, çok güzel bölgelerimiz daha da ulaşılabilir oldu.
Dev proje ile birlikte Kuzey Ege'deki otellerin doluluk oranı 2 kat arttı.
1915 Çanakkale Köprümüzde öncelikli pazarlarımızdan biri olan Balkan coğrafyasından gelen misafirlerimiz için öncelikli geçiş noktası olmuştur ve turizmcilerin hedeflerine ulaşmasında büyük katkı sağlamıştır.
Sektör temsilcileri köprü sayesinde bu yıl 3,5 milyon turistin bölgeyi ziyaret etmesini bekliyor.
Rahat, huzur içinde tatil yapabilecekleri bir yer konumuna geldik. Bu açıdan da köprünün 1915 köprüsü gerçekten bence bir milattır Çanakkale için ve bundan sonra her geçen sene biraz daha bunun faydasını görmeye devam edeceğiz.